Merhabalar, iyi akşamlar değerli Köy T V izleyicileri. Tarım ve Gıda Sohbetleri programına hoş geldiniz efendim. Bugün on altı Ekim Dünya Gıda Günü sebebiyle, e, biz de önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü Türkiye Temsilci Yardımcısı Doktor Ayşegül Selışık. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk Kerem Bey. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yayına başlamadan önce, e, belirtelim. Soru ve yorumlarınız için sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli iki on altı on altı nolu hattan bize soru ve yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Efendim, e, bugün, e, Sayın Ayşe, Ayşegül Hanım'la birlikte, e, iklim değişikliği, ekonomik krizler gibi çeşitli riskler karşısında daha iyi gıda üretimini nasıl yaparız, e, sürdürülebilirliği nasıl gerçekleştiririz, bunları konuşacağız efendim. E, Dünya Gıda Günü'nün bu seneki teması, e, daha iyi gıda ve daha iyi gelecek olarak belirlendi. E, bugün iç, e, önemi, e, nedeniyle dünya ve ülkemizdeki gıda üretiminin genel durumuyla başlayalım isterseniz efendim. Buyurun.
Teşekkürler Kerem Bey. Evet, bu seneki temamız daha iyi gıda, daha iyi yaşam, daha iyi gelecek için el ele aslında. Bu sene biz sekseninci yılımızı, kuruluşumuzun sekseninci yılını kutluyoruz. Tabii Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Örgütü dünyada açlıkla mücadele etmek için kurulmuş bir örgüt ve dünyadaki açlıkla mücadele ederken kırsal refahı da artırmayı hedefliyor. Bir taraftan da tarımsal üretimi giderek artırmayı hedefliyor. Tabii ki artan nüfusa da oranla ve azalan kaynaklara oranla bu gıda üretimi nasıl artacak hepimizin ya da bu kadar nüfusu nasıl besleyeceğiz hepimizin sorusu küresel olarak aslında baktığımızda yeterli gıda mevcut sayısal rakamlarda, ancak e, tabii coğrafi olarak e, iklim koşulları açısından değerlendirdiğimizde ya da savaşlar, ekonomik çatış, e, koşullar, çatışmalar, yerinden göçler sebebiyle herkes, milyonlarca insan e, aslında besleyici gıdaya da ulaşamıyor. Bu seneki F A O'nun e, her sene açıklanan SOFI isimli e, Dünya Gıda Güvenliği Durumu raporuna göre en üst rakam altı yüz yetmiş üç ile yedi yüz yirmi milyon arasında değişiyor bölgeden bölgeye ama en üst rakamı söyleyeyim ben, yedi yüz yirmi milyon insan açlıkla karşı karşıya kalmış durumda. Bu da dünya nüfusunun yaklaşık yüzde sekiz nokta ikisine e, tekabül ediyor. E, tabii e, açlık ya da sekiz nokta sekiz rakamsal hata yapmış olabilirim. Ancak e, küresel düzeyde açlık bir miktar azalsa da Afrika'nın büyük bölümünde ve Batı Asya'da artmaya devam ediyor maalesef. Bu durum e, bölgesel eşitsizliklerin de derinleştiğini aslında gösteriyor ki yakın zamana kadar yanı başımızda bir savaş devam ediyordu ve savaşın neticesinde özellikle de çocuklar e, ne gıdaya ne de suya erişebiliyordu. Tabii bu gerçekten bizim için çok üzücü bir durumdu. Yine e, iki nokta üç milyar insan da gıda güvensizliği yaşıyor ve sağlıklı bir beslenmenin maliyeti de her geçen gün artıyor. Şu anda bu maliyete baktığımızda da bir kişinin yeterli güvenilir gıdaya erişimi için gerekli olan rakam bir dört dolar. Bu oldukça yüksek bir rakam. Özellikle de ekonomik açıdan zayıf olan ülkelerde. Tabii Türkiye'ye geldiğimizde şimdi Türkiye e, küreselde de hem ticarette hem üretim anlamında güçlü bir oyuncu tarımda ve e, ilk on arasında yer alıyor. E, tarımsal üretimde yedinci e, olduğumuz e, seneler var. Bu seneki rakamı tam olarak bilmiyorum. O yüzden ilk onda demek tercih ediyorum. Ama e, tarım gıda sistemlerinde de e, mücadelede hem de küresel ortağı olarak F A O'nun da bir küresel ortağı olarak da önemli bir rol oynuyor. Çünkü bir F A O Türkiye ortaklık programı var. Dünya Bankası verilerine göre şu anda iki bin yirmi üçte altmış sekiz nokta dokuz milyar olan Türkiye'nin tarımsal hasılası iki bin yirmi dörtte yüzde yedilik bir artış göstermiş ve yetmiş dört milyar dolara çıkmış. Bunun bununla Türkiye tarımsal üretimde dünyanın ilk yedi ülkesi arasında yer alıyor Dünya Bankası verilerine göre. Ve ticarette de Avrupa'da yine birinci olarak değerlendirdiğimiz raporlarımız var. Şimdi dört bu nedenle ve Türkiye aslında coğrafi açıdan da ve iklim koşulları açısından da dört mevsimi aynı anda yaşatabilen de bir ülke olduğu için tarımsal üretimde zenginliği olan bir ülke ve ihracatta da tabii bu başarısını gösteriyor. Tabii giderek de katma değerli ürünlerin üretilmesi, katma değeriyle ilgili e, tarımsal ürünlerde katma değerinin nasıl artırılacağına yönelik çalışmalar yapılması o başarıyı artırıyor. Şimdi e, F A O da aslında Daha iyi dört ilkesiyle çalışıyor ve burada Türkiye ile olan işbirliği, özellikle F A O Türkiye Ortaklık Programı'nda bu coğrafyada, yani Orta Asya ülkeleriyle olan iletişiminde ve bu ülkelerin de güçlenmesini sağlayacak, gıda güvenliği anlamında güçlenmesini sağlayacak bir yaklaşımı var. Orada da bir ortaklık programı geliştirilmiş durumda. Bu ortaklık programı ilk iki bin yedi yılında başladı. Türkiye Ofisi Orta Asya Alt Bölge Ofisi'nin haline dönüştü. İmzalanan ev sahibi ülke anlaşmasıyla ve nihayetinde birinci fazda sadece tarım desteklendi on milyonla, ikinci fazda hem tarım hem orman için ayrı ayrı onlar milyon dolar ayrıldı. Ve bu o programdan faydalanan Orta Asya ülkeleri hem tarımda hem ormancılıkta yirmi sekiz ilk bölümde yirmi proje, yirmi sekiz proje, ikinci fazda da yirmi sekiz projeden faydalandılar. Şu ana kadar kırk sekiz proje böylece hayata geçirilmiş oldu. Bu aslında Türkiye'nin bilgi transferi, teknoloji transferine bir ortam hazırladı. Fayda, uzmanların da aslında Türkiye, Türk uzmanların da Orta Asya ülkelerinde aktif olarak çalışmasına olanak sağlamış oldu. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanlığı'nın uzmanlarını da biz de e, genç e, uzman statüsünde çalışmasına da olanak sağlamış oldu. İşte bu dört daha iyimiz bizimle daha iyi üretim, daha iyi beslenme, daha iyi çevre, daha iyi bir yaşam ve daha iyi bir yaşam sonuçta yaptığımız daha iyi üretimi, daha e, az kaynakla daha çok üretip, daha verimli üretip, dijital tarımın yenilikçi teknolojileri hayat, e, çiftçinin de kullanabileceği şekilde entegre, tarıma entegre ettikten sonra güvenilir gıdayı, besleyici gıdayı uygun fiyatla topluma, halka eriştirebilmek ve ama bunu yaparken çevreyi her şekilde korumak, doğal kaynaklarımızı korumak, biyolojik çeşitliliğimizi gözetmek ve e, tarımla doğayı uyumlu hale getirmek, nihayetinde de kırsalda refahı artırmak, küçük çiftçileri, kadınları ve gençleri de güçlendirmek, işte bu böylece kimseyi geride bırakmamak gibi hedeflerimiz var. Ve tarımsal üretim sanırım Türkiye'de bu açıdan baktığımızda oldukça güçlü.
Açık, evet. Açıkçası bütün sorulara <laughs> bir solukta e, cevap verdik gibi görünüyor ama ben biraz da e, bu açlık, obezite ve gıda israfı konusundan e, sizin bahsetmenizi rica edeceğim Ayşegül Hanım. Bu durumdaki e, bu son durum nedir ve bizim e, daha doğrusu F A O'nun bu konudaki çalışmaları ne düzeyde?
Şimdi tabii obezite ve açlık iki birbiriyle tezat konu ve maalesef ki aynı anda yaşadığımız gerçekler. Bir tarafta açlık var, bir tarafta da obezite var. İşte hızlı yaşadığımız bu dünyada fast foodlar obezite gerçeğini ve bununla ilgili sağlık sorunlarını hayatımıza sokmuş durumda. Ama açlık hep vardı, mücadele devam ediyor. Rakamlar az önce de söyledim, azalıyor. Bir önceki yıllara göre işte milyarlardan bir milyar insanın olduğu yılları da hatırlıyorum. Ee, sürdürülebilir kalkınma amaçlarındaki hedef iki bin otuzda sıfır açlık. iki bin yirmi dört rakamları şu anda altı yüz yetmiş üçte yedi yüz yirmi milyon arasında insanların açlıkla mücadele ettiğini gösteriyor bize. Ama e, elimizdeki raporlara göre de dokuz yüz milyon insan da, yani yetişkin de obeziteyle yaşıyor şu anda. Çocuklara baktığımızda da otuz beş nokta beş milyon çocuk fazla kilolu. Yani bu biraz da ailelerin bilinçli beslenme, yani gerçi doğru beslenmeyi bilmemelerinden, yaşam tarzları nedeniyle kolayı seçmelerinden de kaynaklanıyor. Ama bazılarının ise obezitede sadece yaşam tarzı kolay yok tabii ki, e, erişe, gıdaya erişebilirlik de var. Sadece karbonhidrat tüketen e, çocuklarda, sadece ekmekle ya da işte hamurla beslenen çocuklarda mecburiyetten ek, eti, e, besin e, kendi beslenme listesine alamayan çocuklarda dolayısıyla obeziteyle mücadele etmek durumunda kalıyor. Ama bu durum e, bize sonuçta yetersiz beslenmenin de aslında iki yönlü bir krizini gösteriyor. Bir de bunun yanında israf var. Hepimizin e, yaptığı, bireysel <laughs> olarak da gerçekleştirdiği maalesef ki konuşsak da e, farkında olmadan yapıyoruz.
Evet.
İşte gittiğimiz restoranda başımıza geliyor ya da e, toplu tüketim yerlerinde geliyor. İşte böyle her şey dahil olan otellerde başımıza geliyor. E, biz yapmasak bile yanımızdaki yapıyor ve işte o e, istemeden her gün bir sürü e, yemek, e, pişmiş gıda çöpe gidiyor. Bir de daha tarladan e, sofraya gelmek üzere yola çıkmış gıdalar markete giremeden işte yolda bozuluyor. Hale girmeden bozuluyor ya da halde bozuluyor. Sağlıklı e, depolama koşulları olmadığı için ya da e, depolama araç e, Transfer araçlarının işte frigorifirik olmaması, soğuk zincire uygun olmaması nedeniyle bozulabiliyor. Sonuçta e, yani bir şekilde bir bozulma ve kaybolma ya da israf var. Gıdanın yüzde on üçü elimizdeki verilere göre hasat ve taşıma sırasında kaybolurken yüzde on dokuzu da perakende ve tüketici arası aşamasında e, işte israf edilmiş oluyor. Bu israfın e, bir taraftan da e, israfın yüzde altmışı da ev, evlerimizden kaynaklanıyor maalesef ki. Sonuçta e, israf, bu hep konuştuğumuz işte sera gazı salınımları, iklim değişikliği, havaların ısınması, kuraklığın artması, sera gazı emisyonlarının da yüzde sekizi ile onundan da sorumlu olan da gıda kaybı ve israfı oldukça da büyük bir rakam. Yani onu yok edersek yüzde on oranında da bir sera gazı salınımını azaltacağız.
Evet. Evet.
Bu da gerçekten önemli diye düşünüyorum. Bu rakamları çoğaltabiliriz. Bugün sabahki Tarım ve Orman Bakanlığı ile yaptığımız Dünya Gıda Günü etkinliğinde Sayın Bakan Yardımcımız Ebubekir Gizligider dedi ki günde biz sekiz milyon ekmek israf ediyoruz Türkiye'de. Ya bu gerçekten büyük bir rakam.
Ciddi bir rakam. Evet.
Bir rakam.
Evet, maalesef. Kamu, özel sektör, kooperatifler, e, S T K'lar ve F A O'nun e, önümüzdeki dönem ortak eylemleri e, neler olacak Ayşegül Hanım? Bu kapsamda el ele neler yapılacak Türkiye'de?
Şimdi çok sayıda proje yürütüyoruz. Özellikle Küresel Çevre Fonu kaynaklı doğal kaynakların korunmasına yönelik projelerimiz devam ediyor ama bir tane hemen hayata geçirecek olan projemiz Doğa Temelli Çözümler isimli altı ilde başlatacağımız proje. Burada daha çok özel sektörü de dahil ederek özellikle hayvancılık ve süt ürünlerinin ve tahılların iki ön planda olacağı ve hem uygulamalı çiftçi okullarıyla doğrudan ekim yöntemlerinin, yani toprağın daha az sürülerek toprak bitki besin değerlerinin güçlendirileceği, permakültür uygulamalarının aktarılacağı, agroekolojik metotların çiftçiyle buluşturulacağı bir uygulamalı projemiz olacak. Burada amaç biraz karbon salınımını azaltmak, bir marka yaratmak, bir sertifika oluşturmak, yani doğa temelli çözümler aracılığıyla üretilen ürünlerin de pazara erişiminin güçlendirilmesi. Burada yine kooperatif konusu ön planda olacak. O da kadınlar nedeniyle olacak. Çünkü kadın liderlik kooperatifler çoğaldı ülkemizde. F A O olarak yine bakanlıkla birlikte bu kooperatiflerimizi birlikte destekliyoruz. Mevcut yürüyen kooperatiflerin güçlenmesine destek veriyoruz. Onların daha standart ürün üretmesine, işte pazara erişimde dijital pazarların nasıl kullanılacağını öğrenmesine destek veriyoruz. Bu projemizde de yine bunlar uygulamaya devam edilecek. Tabii burada amaç sonuçta doğal kaynaklarımızın korunması ki bununla ilgili mevcutta da yürüyen projelerimiz var. Ama e, kooperatif destek programı ve e, uygulamalı çiftçi okulları bizim sürekli kullandığımız araçlarımız ve burada hep yerinden nokta com nokta tr isimli bir e-ticaret platformumuz var. O platform aktif bir şekilde çalışıyor ve Türkiye'deki tüm tarımsal kooperatifler aslında bu platformun bir üyesi, bir parçası haline gelebilir. Çünkü bu platforma dahil olan kooperatiflerin ürünleri bir dijital pazar olan e, ya, pazaramaya yönlendiriliyor ve orada satışa sunuluyor. O, orası oldukça güvenli bir e, satış alanı olduğu için aslında hani bu kargo aşamasında da kooperatiflerin üyelerinden hiçbir ücret alınmıyor. Ee, onun dışında ekstra eğitimler veriliyor. Hem böyle de bir ayrı ortaklık kuruldu. Bunlar devam edecek. Dijitalleşme zaten hayatımızda. E, bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Karbon e, uyumlu tarımla ilgili yine bir çalışmamız, projemiz var. Onun hayata geçmesi yeni yılda olacak.
Dijital köyle ilgili galiba Ayşegül Hanım, değil mi?
Organik
Dijital köy geliştireceğiz diye.
Dijital köy projemiz şu anda e, ufak bir bütçeyle yürütüldü. E, Ankara Güdül ilçesi Boyalı köyünde. Orada e, epeyce hem kooperatif platformumuza dahil ettik. Orada özel Ankara keçi, tiftik keçisinden bir sof kumaşı üretiliyor. Onların e, daha ürünlerinin görünür olabileceği bir hale getirilmesi, dijitale aktarılmasına destek olduk. Hem köylülerimizin e, farklı ihtiyaçları, hayvancılıkla ilgili ihtiyaçlarına e, bir dijital çözüm nasıl bulunabilir, onunla ilgili e, çalışmalar yaptık. Bunlar şu an devam ediyor ama dijitalle ilgili daha yoğun çalışmalar olacak. Ama modern sulama tekniğiyle ilgili mesela mevcutta yürüyen projelerimizde Dijital sulamaya geçtik ve sadece ihtiyaç duyulan anda bitkinin köküne verilen suyla su kullanımını azalttık. Bu olduk Manisa'da yürüttüğümüz zeytinlerin sulanmasıyla ilgili bir pilot çalışmada. Bunun gibi pilot uygulamalarımız devam edecek. Tabii e, girişimcilik her zaman önemli. Kadınların e, girişimciliğini desteklemeye devam edeceğiz. Gençler bu sene daha da ön planda. Arıcılık projemiz, e, özellikle arıcılığın gençler tarafından da kolay yapılabilecek e, bir meslek olması, daha cazip gelen e, tarımdaki diğer zorlu alanlara göre daha cazip ve gelir getirici bir faaliyet olması nedeniyle onu da biraz ön plana çıkarttık. Bu, bu şu an yürüyen projelerimiz var ama gastronomi zaten her zaman tarımsal miras olarak var. Çünkü e, üret, üretim deyince sonuçta işin sonunda bir ortaya güzel bir yemek çıkıyor. Ve o yemeğin de e, mutlaka e, turizmle, agroturizmle bir ilgisi olmalı. İşte hem tarımsal miras hem agroturizm, bunları da o birleştirdiğimiz, harmanladığımız projeler faaliyete geçecek. Tabii burada e, nihai e, e, ihtiyaçlar bakanlığımızın e, talepleri, e, çiftçimizin taleplerine göre şekilleniyor. E, ve o şekillenmeye göre biz de e, projeleri belirt şey yapıyoruz, netleştiriyoruz ve birlikte el ele çalışacağız diyoruz bu senede. E, bizim için e, bu önemli çünkü kadınlarımızın katılım oranı şu anda projelerimizi yüzde elli seviyesine çıkarttık ki bu da önemli. Su verimliliği seferberliği gibi bakanlığın yürüttüğü projelere destek verdik. Sıfır atık gibi, yani genelde büyük Türkiye'nin hedeflerine de gıda kayıp ve israfının önlenmesine yönelik projelerle de destek vermeye devam edeceğiz.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş programı sonlandıralım. Bir son e, sözünüz varsa alalım lütfen bu önemli günle ilgili.
Dünya Gıda Günü temasında olduğu gibi daha iyi bir yaşam, daha iyi bir gıda ve daha iyi bir gelecek için hep birlikte el ele çalışalım diyorum. Gıda yaşamın, gıda güvenliği ise barışın temeli ve biz de bu temellere katkıda bulunalım, sorumluluklarımızı yerine getirelim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu yoğun gündeminizde bizlere yer verdiniz. E, değerli bilgileri bizlerle paylaştınız. Değerli izleyicilerimiz, e, bir yayının daha sonuna geldik. on beş gün sonra yine sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.